Kolay Para kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir airdrop kampanyasından bahsedeceğim. Bu airdrop'ta alacağımız coinler için herhangi bir işlem ücreti dahi ödemiyoruz. Eğer Ethereum tabanlı bir coin olduğu için öderse, ki ben ödeyeceğini düşündüğüm için paylaşıyorum, güzel bir gelir elde edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim size. Ben Trust Wallet kullanıyorum. Siz MetaMask da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Dapps'a basıyoruz. Videonun altındaki linki yapıştırıp giriyoruz hemen. Oldukça basit zaten yapımı. Girdikten sonra buraya airdrop'a basıyoruz. Daha sonra bakın ben yaptığım için göstermeyecek ama tam burada Ethereum adres bölümü boş. Oraya geri geliyoruz. Cüzdandan Ethereum adresimizi kopyala deyip daha sonra Dapps'a basıp geçmişten kaldığımız yere dönüyoruz ve buraya yapıştır diyoruz hemen. Ondan sonra size böyle bir ekran geliyor. Olduğuna dair 0.2 Unio veriyor. Uniswap değil, Unio Swap bu. Farklı yani. Referans sayınızı arttırmaya bakın çünkü gelir gerçekten olacağını düşündüğüm bir şey. Yani yapımı da bu kadar basit. Onun haricinde başka bilgi vermek gerekirse şöyle bir gelelim en üstte. Evet, 50.000 tane diyor toplam olacakmış Unioswap vesaire vesaire. Bulursam göstereceğim şimdi. Airdrop kampanyası dışında. Uniswap destekliyor. Arkadaşlar aynı zamanda Coinbase'e listeleneceğini söylüyor. Bakın Coinbase dediğimiz dünyanın en büyük borsalarından biri. Daha para vermeyelim. Biz kendi reflerimizi kasalım. 40 tane kadar ref izin veriyor. Kendinize çakma ref bile yapabilirsiniz yani. Çerezleri vesaire sildikten sonra. Mining dışında size ön satış imkanı da veriyor. Yaklaşık 100 dolara 4 tane Unio veriyor. Yani biz 0.2 alıyoruz. Kaçta kaçı? 4, 20'de 1'i gibi bir şey. Sadece bir reften kasıyoruz. Onun haricinde Unio adresi kopyalarız. Zaten çıkıyor ama çıkmazsa diye söylüyorum. Cüzdana gelip burada token ekleme kısmından hemen yapıştırıp çıktı bakın burada. Hemen kaydediyoruz. Ve Unio gözüküyor. Bu kadardı arkadaşlar benim anlatacağım. Başka bir airdrop ve videolarda görüşmek üzere.